Bugün çocukların yardımıyla avize montaj edeceğiz. İnternet üzerinden alınmış bir avize dört yüz T L civarında. altı yüz müydü yoksa? Ya dört yüz ya altı yüz. Çocuklara kutuyu dağıtın dedim. Hızlı bir şekilde dağıtmaya başladılar. Burada sadece yapbozumuzun yap kısmı var. Herhangi bir montaj şeması yok. Hangi parça nereye uygundur sadece onu düşünerek yapacağız. Çocuklar paketteki ürünleri çıkartmaya başladı. Bir lamba bir süs, bir lamba bir süs bu şekilde diziyoruz. Kabloları deliklerin içinden geçirdik. Kabloların zarar görmemesine dikkat ediyoruz. Mavi kabloları bir araya, kahverengi kabloları da bir araya bağlayacağız. Farklı da bağlanabilir ama ben fazı verdiğim yeri bilmek istiyorum. Onun için rengi rengine gitmeyi her zaman tercih ediyorum. Rondele ve somunları sıkarak bu bağlantıyı bitiriyoruz. Şimdi kablo bağlantılarını yapalım. Maviler bir araya, kahverengiler bir araya. Odaya gelen elektrik sisteminde ikinci bir faz yok. Bunun için buradaki kabloları bu şekilde bağlıyoruz. Ana elektrik bağlantısını da bağlayalım. Bunu içerideki borudan geçiriyoruz. Kablolar zarar görmeyecek şekilde bağlantımızı yaptık. Her tarafında yardımcılar var. Bütün vidaları sıkıyoruz. Şimdi birazdan bunu ana hat elektriğine bağlayacağız. En çok burada bana yardımı küçük yardımcımız yaptı. Çocuklar arada telefon tuşuna bastığı için görüntümüz gidebiliyor. Hemen gelsin. Avizeyi asacağımız aparatı da kablodan geçirdik. Bunu da sağa doğru sıkıyoruz. İşte bana bu montajda en çok yardım eden yardımcım. Bu iki kablonun ucunu açıyorum. Kablonun ikisi de aynı renkte olduğu için duya hangisinin faz hangisinin nötr geleceğini bilemediğimden kontrol kalemi ile bağlantıyı yapıp kontrol edeceğiz. Ben duyun yanına değil arka tarafına enerji gelmesini istiyorum. Buradaki yanlış oldu, yanına geldi, onu ters çevirip tekrardan bağlantısını yaptım. Bu işlem tabii ki çalışmayacak anlamına gelmiyor. Tamamen güvenlik amaçlı. Lambamızın bu toplarını da takalım. Lambamızın topları hazırlanıyor. Önce ampullerimizi takalım. İlk deneme başarılı. Şimdi bu lambaların toplarını takalım. Bakın yan tarafta iki tane yay var. Bunları içe doğru bastırıp bu camı dikkatli bir şekilde takıyoruz. Yardımcılarım çalışıyor maşallah. Topları da taktık. Hemen bir deneme yapalım. Açalım çocuklar lambayı. Evet, gayet güzel. İşte sonuç. Hayırlı olsun.